Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin ünlü dizilerinden olan Kuş Uçuşu dizisinden yeni fotoğraf geldi. Kuş Uçuşu, Uçuşu dizisinin setinden olan fotoğrafı sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, Kuş Uçuşu dizisiyle Birce Akalay hakkında yeni video, fotoğraf ve haberler izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.